Onlara de ki İklima, onları defayetle Kur'an ayetleriyle ilgili, Kur'an sureleriyle ilgili uyardık ve ikaz ettik. Kur'an'ı Arapçasıyla da okuyabilirsiniz, Kur'an'ı Türkçesiyle de okuyabilirsiniz dedik. Lakin onlar her seferinde Kur'an'ın Türkçe okununca, Kur'an'ın Arapça okunması gerektiğini, Türkçe okuyunca Kur'an okumanın bir anlamı kalmadığı zihniyetini savundular. Nasıl bir aymazlıktır bu? Bilmediğiniz dili, anlamadığınız bir dili, anlamadığınız bir dildeki kitabı okusanız Yüce Rabbimin ne demek istediğini peki nasıl anlayacaksınız? İnsanlara defayetle hakikat insanlara Kur'an'ı, kutsal kitap olan Kur'an-ı Kerim'i indirmiştir. Lakin okusunlar, anlasınlar. Peki okuyup okumanın önemi bu kadar olmasaydı eğer anlamanın nasıl bir önemi olacaktı? Peki okumanın önemi olmasaydı eğer Rabbimiz neden ilk oku emrini vahyetmişti? Öyleyse bizler sizlere söyleyelim. Rabbimiz oku diyor ki anlayın, akledin, idrak edin diye. Lakin şimdi aranızdan bazıları gene başlayacak, gene başladı kadimler akledin, akledin demeye. Artık şaşırmıyoruz. Tuhaf tuhaf dinleyenleri de görüyoruz. Tuhaf tuhaf şaşıranları da görüyoruz. Lakin bu kadın nasıl harflerden okuyor diye, nasıl bizim zihnimizi anlıyor ve nasıl bizim zihnimizi okuyor diye. Sizler Kur'an'ın Türkçe ve Arapça okumasında tartışa durun. Faziletlerin ve mucizelerin Rabbinizden geldiğini anlamadığınız, akletmediğiniz sürece bu ikilemler, bu savaşlar, bu çatışmalar arasında sürekli bir kısır döngüde döner gibi dönüp dönüp duracaksınız. Lakin onlara şunları da söyle İklima. Her seferinde defayetle uyarmamıza rağmen onlar bizi inançlarına, inanç iradelerine müdahale etmişiz gibi sanıyorlar. Bizler insanların inanç iradelerine asla ve asla müdahale etmeyiz. Bizler zaten laflarımıza ve sözlerimize, kelamlarımıza ister inanın, ister inanmayın diye başlıyoruz. Lakin bazı insanların bile bu kelamlarımızın, bu harflerimizin, bu kelimelerimizin, bu cümlelerimizin, bu satırlarımızın bile rahatsız ettiğini görüyoruz.
Lakin defayetle gene söylüyoruz. İster inanın, ister inanmayın. Uyarı alan bir toplumsunuz. Kavimleri anlatıyoruz. Helak olmuş, yok olup gitmiş, sular altında kalmış, göçük altında kalmış kavimleri sizlere defayetle anlatıyoruz. Lakin sizler hala ister inanmakla, ister inanmamakla arasında bir köprü kurmuş, sürekli aynı köprünün üzerinde gelip geçip duruyorsunuz dediler.